Merhabalar arkadaşlar. Ben şu an o oyunumuzu size göstereyim. İsterseniz oyunumuzu hemen gösteririm. Evet. Bunun adı Hatice, bunun adı Ele. Şimdi bunlar birleştirildi. Ne oldu biliyor musun? Bir arkadaşına gitmek istemiş arkadaşlar. Sonra şöyle bir arkadaşına bakmış, bakmış, bakmış. Gitmişler arkadaşına, gitmişler, gitmişler, durmuşlar. Arkadaşının ziline basmışlar. Merhaba demiş. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. <laughs> Merhaba Ceren. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Disko'ya gidelim mi? Evet, gidelim.
Acaba arkadaşın okula gidiyor mu? Onu sor bakalım.
Okula gidiyor musun? Hayır, gitmiyorum. Okuma yazmayı da bilmiyorum. Okuma yazmayı bilmiyormuş.
Mesela arkadaşın için birden ona kadar sayar mısın?
Birden ona mı? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet.
Aa, 10'a kadar sayarım ama 30'a kadar sayamıyorum. Ben sana öğreteyim mi 30'a kadar? Evet Hatice, öğret hadi. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Evet arkadaşlar, 30'a kadar sayabilirsiniz.
Evet, ne güzel. O bebeklerin isimleri neydi acaba?
Bunun ismi mi?
Evet.
Bunun ismini Ayşe, evet Ayşe'ydi.
Ayşe miydi?
Bu da Hatice.
Hatice mi adı onun?
Evet.
Onun sırtında neler var? Kafasında ne yapmış o?
Şu an böyle şey almış. Ve şu an şey ne yapıyor? İnşaat yapıyor.
Elindeki nedir onun? Çekiç mi?
Çekiç, evet.
He, diğerleri ne yapıyor?
Bu fotoğraf çekiyor. Bu da diyor ki merhaba.
Aa, evet.
Bunun ismine El koydum. Bunun ismine Ceren koydum.
Evet. Ceren'le El konuşsun bakalım.
Ceren konusu Ece olmak.
Evet.
Ceren'le Ece olmak Ece'nin şeyi olur. Değil.
Arkadaşı olur.
Arkadaşı olur. Evet.
Evet.
Bakın burada ütüm var.
Bunun videosunu izleyin ve like'a basın. Bunun videosunu izlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz babam bana bir çamaşır makinesi videosu çekmişti. Onu da bir izleyin. Sakın onu da like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bu ütü oyuncaklarımız. Ütü. Acaba babam bana gene hediye mi aldı?
Evet, olabilir. Şimdi Ceren'le El konuşuyorlar. Yeni tanışıyorlar. Nasıl tanışırlar?
İlk önce merhaba derler.
Evet, elimizi alalım böyle. Ceren'le eli böyle.
Ceren, Ceren, Ceren.
Evet. Tamam.
Bu şey Ceren de Ceren şu.
Evet, birbirinizi tanımıyorsunuz.
Ceren.
Yeni tanışıyorsunuz. Tanışın bakalım.
Şimdi Ceren'e Hatice'yi tanıştırıyorum.
Tanıştır bakalım hadi.
Merhaba Ceren. Merhaba diyor. Sana da merhaba diyor. Diyor ki merhaba diyor. İlk önce merhaba. Diyor ki ellerimize korona için ellerimizi yıkamamız lazım diyor.
Evet.
Çok sağlıklı yemeklerimizi, hastane ateşlerimizi düşürmememiz lazım.
Evet.
Düşürmememiz.
O yüzden ne olacak? Yemeklerimizi iyi yememiz lazım.
Yemem lazım. 20'ye kadar ellerimizi yıkamamamız lazım. Ay arkadaşım, elde tutmamamız lazım, sarılmamamız da lazım.
20 saniye. Evet. Evet.
Uzak duralım. Diyor ki, arkadaşım ben gelemem, hastayım. O yüzden partiye. Aa, hasta mısın? Ay çok üzüldüm. Partiye gidecektik. Ne yapalım? Hasta olacağımı. Öksürüyorum. Ateşim yok ama sadece öksürüyorum. Bir de hapşırıyorum. Üşüttüm.
Ha, geçmiş olsun de o zaman arkadaşına.
Bye bye. Geçmiş olsun.
Doktora gittin mi de.
Çok teşekkür. Doktora gittin mi? Yok gitmedim. Birazdan gideceğiz. Çok mutlu oldum. Evet, bay bay. Kapını kapat. Bay bay.
Evet.
Şimdi
Onun ismini ne koymuştun ya? Ben unutuyorum hep ya.
bunun ismi ne?
Ayşe demiştik ama.
Evet, Ayşe. Ayşe ile Ele'yi konuşturalım.
Evet.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Anneciğim, okula gidelim mi? Okula gitmeyi çok istiyorum. Tamam kızım, okula git. Öğretmeninizi dinle ama tamam. Tamam, tamam, tamam. Evet. Dursun şöyle. Evet. Uy, düştü.
Evet.
Allah Allah. Oturtamadım şunu bir. Oturdum.
Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Nasılsınız? İyiyiz. Hadi oturalım. Çocuklar bugün A, B, C harfi öğreteceğim size. İlk dinleyin. İlk önce biz hangi harfi öğrenmiştik? E'yi öğrenmiştik. Sonra U, sonra A'yı, sonra K'yı. Bugün de İ'yi öğreniyoruz arkadaşlar.
Evet. Şöyle yapalım mı? Seninle küçük bir oyun oynayalım.
Tamam.
A'la başlayan bana iki tane meyve söyler misin?
Ay tacım düştü, pardon.
Evet. Olsun. Dikkat et. Evet. A'la başlayan bana meyve söyler misin?
Armut.
Evet.
Ayı.
Ayva mı?
Ayva. Evet.
Evet. E ile başlayan.
Elma.
Başka?
Erik.
Başka?
Bilmiyorum.
Tamam. İ ile başlayan.
İni.
Çok güzel böyle.
İle.
İncir.
İncir.
Evet. Güzel. Çok güzel. Ah.
Peki arkadaşlar, peki K'la başlayan bir şey söyleyeyim.
Söyle bakalım. Ki.
Kipi. Ki.
Hani böyle kırmızı oluyor böyle. Çok güzel. Küçük küçük. Böyle yiyoruz ya. Neydi adı onun? Ki.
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 Gerisi gelmiyor.
<laughs> Söyle arkadaşlar, bu şey söylemiyor. Babam unutuyor.
Kir.
Kipas.
Hayır. Kira.
Kiraz.
Evet. Başka? Hani böyle büyük oluyor, yeşil oluyor. Onu böyle ki.
Karpuz.
Evet. Başka? Sarı sarı oluyor böyle. K, Y.
Kayısı.
Evet. Süper. Başka ne var?
Bilmiyorum.
Başka ne var? Tamam, arabaları sayalım o zaman. Ben bir şey söyleyeceğim. Sen de devamını getireceksin.
Aa, bir şey.
A'lı başlayan.
Oyunumuza devam edelim isterseniz.
Tamam.
Evet çocuklar, İ harfimizi okuyalım. Sonra da yarın hangi harfe geçeceğiz biliyor musun?
Evet.
M'ye geçeceğiz.
Tatlım, ben sana bugün bir hediye aldım. Umarım beğenirsin. Küçük bir hediye ama inşallah.
Ay
Hadi gel bakalım, hediyeni almanı istiyorum.
ya babacığım dur. Şunları
Evet, aç bakalım hadi.
Tacım gitti benim.
Ah, tacı da hep düşüyor be.
<laughs> Ne olabilir? Araba.
Hayır. Bence gördün sen.
Tavuk.
Bence gördün sen onu.
Görmedim.
Görmedin mi?
Hayır.
İyi, aç bakalım hadi.
Buzdolabı. Makyaj seti.
Hayır.
Barbie.
Hayır.
Yatak.
Hayır.
Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Mısır da olabilir yani. Yok değil yani.
Buldum. Yumurta.
Bu ne? Bu ne acaba? Hayır, elimde veriyorum sana. Şöyle uzatıyorum. Evet. Ne acaba o?
Mısır. <laughs>
Evet. Hadi bakalım. Onu aç bakalım onu.
Yumurta. Aa, arkadaşlar çok güzel. Şimdi açalım bakalım ne varmış bakalım.
Hadi bakalım. Aç bakalım. Açabilecek misin?
Açalım açalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biraz zor açalım.
İstersen masanın üzerinde aç. Arkadaşların da görsün açarken. Evet.
Nerede açalım? Şuradan açalım.
Senin o tavşan kulakların düşüyor ya. Biraz böyle yukarı doğru kaldırabiliyor musun?
<laughs>
Şöyle arkaya doğru götür. Düşecek galiba.
Yo büyük değil ama şey şöyle şöyle.
Evet, evet oldu.
Açamıyorum arkadaşlar.
Bence açabilirsin.
Nasıl?
Umarım açarsın. İlk önce onları sökmen lazım. Bantını sökmen lazım aşkım.
Sökeceğim ama açamıyorum. Yardım eder misiniz?
Aa. Hatice bence sökebilir. İstersen getir ben bir deneyeyim.
Ay siz gelin.
Ver bakalım.
Al bakalım. <laughs>
Bekle. Hakikaten zormuş bu ya. Tamam. Ne olduğunu pek ben de bilmiyorum. Ama tamam, şöyle sesi geldi. Hadi bakalım.
Evet.
Wow, ne çıktı içinden? Ne o be?
Aa, kaplumbağa.
Gerçekten mi?
Bakalım.
Çalıştır bakalım. Wow. Ay ne yapıyor? Düşecek ama.
<laughs>
Düşmesin. Ne yaptı o be? <laughs> Ne yapıyor be?
Takla diyor. Ya.
Bir kere daha yap o zaman.
Arkadaşlar bu zaman da yapılmışız.
Evet.
Şunları alayım.
Onları kapat öyle.
Woo.
Ha, o da güzelmiş. Ne o acaba? Ne o? Araba mı?
Arkadaşlar yani nasıl şöyle değiştirebiliyorsunuz.
Evet, güzel. Kaplumbağayı bir daha kuralım.
Bir dakika şunu şöyle yapalım.
Birazdan atarız onları. Evet.
<laughs>
Oo, çılgın gibi. Ne yapıyor be?
Ya baba ya arkadaşlar.
Alamıyorum.
Evet, hadi bakalım bir daha. Düşeceğin zaman al elinde. Düşürme yani böyle. Hafiften böyle yana doğru kaydırabilirsin. Oo, çılgın kaplumbağa. Çılgın kaplumbağa.
Hadi böyle.
Çılgın kaplumbağa, evet. Devam edelim.
Arkadaşlar sevdiniz değil mi?
Güzel mi?
Güzel.
Arkadaşlar buradan Hatice düşmesin, dikkat et.
Bir.
Wow, süper. <laughs> Ne yapıyor be? Aa.
Böyle kaldı bakın arkadaşlar.
Evet, devam et. Bir kere daha kur istersen.
Diyor ki ağzını açayım.
Evet.
Ağzıma bir şey girsin diyor.
Evet. Biraz daha kurabiliyor musun? Süper. Evet. Bence bırak, çok hızlı gidecek gibi geldi bana. Ortada bırak, ortada.
<laughs> Biraz daha. Biraz daha. Neyse.
O ne yapıyor be? Dönüyor be. Beğendin mi?
Ya ağzını açıyor.
Güzel mi?
Arkadaşlar biraz daha istiyor musunuz?
Evet.
Biraz daha yapalım.
Evet. Evet. Son kez bir daha yapıyoruz.
Son kez mi istiyorsunuz?
Evet. Son kez yapalım. Çünkü tamam.
10 da. 10 10.
Hadi bakalım, bırak bakalım. İnanmıyorum ya. Ne yapıyor? Dönüyor be. Dans ediyor. Evet. Hadi arkadaşlara ne diyorsun?
Üstüme geldi.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Sağlığınızı koruyun. Ve 20 saniye boyunca yıkayalım ve virüslerden koruyalım kendimizi. Maskemizi kapatalım. Maskemizi burnumuzu çekelim ve görüşürüz. Bay bay.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Muah.
Hatice bugün gerçekten istediği videoyu çekmek istedi.
Muah. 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 Bye bye.
Çektik biz de. Evet arkadaşlar. Umarım Hatice'nin videolarını beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Peki.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.
Başka videoda görüşürüz de.
Evet. Başka bir videoda görüşürüz.
Hadi bakalım.